Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Yanıma gelin.
Saygıdeğer konuklarımız, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahir Gezen.
Sayfa daha açıyoruz. Ülkemizin dört bir yanında köy yaşam merkezlerini hayata geçiriyor. Köy okullarımızın değer ve öneminin bilinciyle yeniden açılması adına yaptığımız düzenlemelere ek olarak şimdi de kapalı ve kullanılmayan köy okullarını köy yaşam merkezlerine dönüştürüyoruz.
Gerçekten son yirmi yıl eğitimde çok önemli dönüşümlerin yaşandığı bir dönem. Okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde bu memleketin evlatlarının eğitime erişiminin kolaylaştırılması için devasa yatırımların yapıldığı bir dönem. Son yirmi yılda üç yüz binlerdeki derslik sayıları sekiz yüz elli yedi binlere ulaştırıldı. Okul öncesinden orta öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranları yüzde ellinin altındayken şu anda yüzde doksanın üzerinde. Sadece basit bir örnek vereyim ve bu faslı geçeyim. beş yaştaki okullaşma oranları iki binli yıllarda yüzde on birdi. Yani sadece beş yaşındaki yüz çocuğumuzdan on bir tanesi okul öncesi eğitime erişebiliyordu. Bugün bu oran yüzde doksan üçe çıktı. Aynı şey ortaokulda, aynı şey lisede, aynı şey yüksek öğretimde. Çünkü bu ülkenin en değerli sermayesi beşeri sermayesi. Beşeri sermayenin niteliğini artırmanın en önemli enstrümanı da eğitim, bildiğiniz gibi. Yine Sayın Vekilimizin bahsettiği gibi sadece okul sayıları artırılmadı, derslik sayıları artırılmadı, öğretmen sayısı artırılmadı. Aynı zamanda eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar ortadan kaldırıldı. Başörtüsü yasakları kaldırıldı, katsayı uygulaması, din öğretimi ve mesleki eğitimin yüksek öğretim erişiminin önündeki tüm engeller kaldırıldı.
Yine bu ülkenin çocuklarının sadece İmam Hatip liselerine gidenler değil, tüm çocuklarının istemeleri durumunda peygamberlerinin hayatını, Kur'an-ı Kerim'i, dini bilgileri öğrenmelerinin önü açıldı. Ve tüm bu yatırımlar yapılırken birilerinin iddia ettiği gibi kaliteye rağmen yapılmadı. Her zaman kalite odaklı bir şekilde yapıldı. Son yirmi yılda en büyük bütçeyi eğitime ayıran ve bu memleketin evlatlarının hiçbir ayrım yapmadan eşit bir şekilde eğitime eriştirilmesini sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Recep Tayyip Erdoğan'a Uşak'tan, Ortaköy'den en içten şükranlarımızı arz etmek istiyorum. on yedi Haziran'da okullar kapandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı olarak bir gün bile ara vermedik. Tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte sahadayız. Bakın bugün iki bakan yardımcımız burada, iki genel müdürümüz burada, bir başkanımız burada. Tüm ekibimizle birlikte sahadayız. Bu yaz ilk kez bir farklı uygulama yaptık. Ve öğrencilerimizi, çocuklarımızı, yavrularımızı yalnız bırakmamak için özellikle Covid sürecindeki o öğrenme kayıplarını, diğer psikososyal gelişimdeki eksikliklerini telafi etmek için ilk kez ücretsiz yaz okulu açtık. Bilim sanat merkezlerimizde bilim ve sanat alanında iki tane yaz okulu devam ediyor. Diğer taraftan dördüncü sınıflardan on ikinci sınıflara kadar matematik seferberliği kapsamında tüm Türkiye'de matematik yaz okulları var. Aynı zamanda İngilizce yaz okulları var. Şu anda tüm Türkiye'de bir milyon çocuğumuz, bir milyon yavrumuz yaz okullarında ücretsiz bir şekilde hem keyifli vakit geçiriyorlar, oyunlar oynuyorlar, aynı zamanda bilimle, sanatla, matematikle, yabancı dille diyaloglarını, etkileşimlerini geliştiriyorlar. Yine aynı bugün Uşak'ta yapacağımız gibi tüm illerimizde okul yöneticilerimizle birlikte bir araya geliyoruz. Hem bir yılın değerlendirmesini eğitim politikalarında nereye doğru evriliyoruz, ne yapmak istiyoruz, sahadaki bunun karşılıkları neler, bunu tüm arkadaşlarımızla birlikte değerlendiriyoruz. Aynı zamanda okullarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılamak için temizliğinden kırtasiyesine, küçük onarımından donatımına kadar tüm ihtiyaçlarını karşılamak için seferber oluyoruz. Ve onun için bu sene dedik ki Türkiye'nin eğitim gününde, gündeminden şu bağış olayını düşürelim artık. Eğitim camiasında çalışma arkadaşlarımızı da yaralayan, aslında çok az sayıda uygulama örneği olan ama sanki okulların tamamında Yaygın bir davranışmış gibi ve en önemlisi sanki Milli Eğitim Bakanlığı okulların ihtiyacını karşılayamıyormuş da velileri bağış yapmaya zorluyormuş gibi algıyı ortadan kaldırmak için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının hazırlığını çok erken başlattık. Ve tüm illerimizin, tüm okulların ihtiyaçlarını biraz önce bahsettiğim temizliğinden kırtasiyesine ve küçük onarımından laboratuvarına, donatımına kadar tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Ve karşılamaya da devam edeceğiz. Son on dokuz yılda bu kadar eğitime yatırım yapan bir hükümet, Milli Eğitim Bakanlığı okullarının ihtiyacını karşılamaktan aciz olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Onun için siz değerli velilerimizden de istirhamımız, böyle bir durum olduğu zaman mutlaka hem İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzü hem valiliğimizi hem de bakanlığımızı uyarmanız. İnşallah nasıl yardımcı kaynak konusunu ülkenin eğitim gündeminden velileri ekstra yük yükleyen uygulamayı gündemden düşürdüysek, işte bu bağış konusunu inşallah ortadan kaldıracağız. Ve bugün Uşak'tan açıklıyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında yavrularımıza, çocuklarımıza ulaştıracağımız tüm ders kitapları tüm illerimize gönderilmiş bulunuyor. Ve inşallah iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı itibariyle öğrencilerimizin okuyacağı kitaplar hazır bir şekilde okullarına dağıtılacak artık. Bu sene Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu bir yenilik daha yapıyoruz. Bu sene iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında sadece ders kitaplarını ücretsiz olarak dağıtmıyoruz. Aynı zamanda tüm yardımcı kaynakları da ücretsiz olarak dağıtacağız. Bugün itibariyle, bugün itibariyle tüm yardımcı kaynakların basımı da sonlandı ve tüm illerimize yolcu edilmeye, gönderilmeye başlandı. Dolayısıyla, dolayısıyla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimiz için, tüm velilerimiz için çok daha rahat, çok daha inşallah konforlu olacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı olsun.
E, müsaade, müsaade. Ya o da Emre, Emre. Nasıl geri çalışalım biraz. Müsaade edelim. Müsaade edelim.
Çok güzel.
Ana sınıfımız var Sayın
Nasılsınız, iyi misiniz? Ha? Evet, nasıl okulumuzu beğendiniz mi? Vildan. Vildan, okul güzel mi? Güzel değil mi? Bu okul hep açık kalsın değil mi? Ha? Ha? Vallahi gayet güzel olmuş. Bunların hepsi geri dönüşüm mü? Ha? Evet. Çekmesin hem de.
Ne yapacağını bilemedim. Ya şu bir poz ver bakalım şu abilere.
Kafayı kaldır ya gözüm.
Yakışıklı.
Çorba. Çorba Peçete, peçete. Peçete. Katmer. Haşhaşlı katmer. Sarı haşhaş.
Değil mi?
Sayın Bakanım, annenizinki de uyumuş mu? Benziyor mu? Annenizinki de benziyor mu diyor.
Rahmetli anneminki bambaşkaydı.
Her zaman annelerimiz bir numaralı.